Ciddi misin lan Erkan? Yapıyor mu? Durum var işte oğlum gel 10 dakika. 10 dakika sonra bana dürüm hazırla on dakika sonra geleceğim diyor. Instagram bağlantısı açılmıyor mu? Nasıl bir şeymiş lan? Açılıyorum bende. de. Yanlış yere mi tıklıyor? Hem de nasıl ya da yanmak çözüm değil Bizi nikah patlar Bizi nikah patlar de... Dedi ki ısıtıcı işe yaramıyor abi Valla yaramıyor ya Biraz daha açalım arttıralım Hakkınızı elde edin deyip şöyle koyuyormuşum. Sıkmıyolum ya. Daha gideceğim buradan polise ifade vermeye. Anam Onlar da bize rapor verecek herhalde burası yağ mı şu? Yanmak şüldüm <laughs> İzlilik yapalım Abi beni parayla satan alamazsın Gundi Mesut Bedavaya gösterim oğlum çoraplarımı. Eyvallah eyvallah. Demin geçen kadın inşaatçı gibi gözüküyor ama buranın bütün binanın sorumlu sorkarı. Korun ne yapıyorsun lan? Maaş yattı mı? Seni bekliyoruz biz hep beraber yiyeceğiz diye. On dakikaya gelirler ya. Ya oğlum güzel yedim ya ona 2-3 tane daha içelim ya. Bir durum daha saracağım ben Bonjour, c'est prêt Oui Menu cool. le cool. jours de jour, c'est le bœuf Avec aubergine fruits, c'est super bon, c'est déjà prêt. Okay. Et pour la marinade grillée, on en a vraiment aussi très Non, Le bœuf c'est bien. bœuf c'est très bien. Oh, ouais, Vous bien. mangez tout de suite Oui. Et avec la carte, c'est ça Alors, non, ouais, ouais. ouais. Je vais prendre une boisson aussi, un coca. Un coca avec Ouais, un coca avec. C'est Merci. Vous voulez piquer Non, tout Si vous voulez servir, c'est dedans tout.

Tek Bu yaptık. böyle esmeye başladı. Adamlar duramadı soğukta değil mi? çıkmam şahsen. Bu soğukta. Eksi beş eksi altı diyor ya hissedilen. Ben teyzeye bağlıyorum hakkınızı helal edin. Hı. Abi tabak kullanat mı? Evet. Şey, bambu tabaklar. Yani plastik plastik kullanmıyor. Plastik ucuz ama zaten insan olarak doğayı anasını ağlatıyoruz. Hadi yani tabağımı baba şey kullanalım. Abi elini korkak alıştırma. mı? Oğlum sen daha benimkini niye beden bilemezsin ki ne kadar korkak kalıştı bulaştı Yersin bir kere yersin ondan sonra abi a abi dersin. Gerçekten doyurucuymuş dersin. Doydum ben abi. Eline sağlık dersin. Ama yedikten sonra. Konum eğer biliyorsan Renan'da Stek Elektronik diye bir yer var. Hemen onun altındayım. Sen Stek Elektronik'e geldiğinde oradan arka tarafında. Teşekkür ederim. Alüminyum folyo orada uçuyor biliyor musun? Sarjan biraz ama. Tamam. Bu değil mi? Bugün tek tabancamız. Bu soğukta benden başka deli yok çünkü yani normal. Bir ee, hayatı kazanmak, para kazanmak kolay değil. Hiç kimse. Bu arka Ana Burası çok güzel. lan. burası sıcak bak. Şu an beni rahatsız tek ayaklarım ısınmıyor. Onun dışında bir şey yok. Beyaz gibi olan lahana. Oo Erkan hoş geldin. Oğlum işte termal çorap giydik zaten sıkıyor ya bu. Şunu alayım mı? Tamam. Kafa sürüyor ya. Geze gelince böyle oluyor bak. Bundan çıkmış yangın. Sen çıkalım dedeye. <laughs> Dedemiz oluyor da. Dedeciğim. <laughs> Arkadaşlar, 10 aboneye... ...birini ağzıma sokarım. 50 aboneye acı biberle sokarım. <gülüyor> <gülüyor> Valla ayakları çok kötü oldu ya çocuklar. Şaka i̇şte bir yana da koyma koy yapıyoruz da. Geleceksiniz gelin hadi lan. Bir dedim saat saat bir dedim ben çıkar giderim ha. Soğuk zaten soğuk rüzgar. Yağmur bizi bozan etkilerden bir tanesi çocuklar. Evet. Bonjour! Qu'est-ce que vous avez? Menu de jour, c'est aubergine frites avec euh, viande à boeuf à côté, il y a du riz, salade et djejik. Djejik, ça veut dire concombre, séché Et bien sûr, avec du pain galette. Et on a poulet mariné grillé. Et drapeau aussi, on a. Végétarien. On a un végétarien aussi. Vous avez quatre choses. Mais c'est mieux de deux jours, c'est bœuf et aubergine, c'est très, très bon. Ouais Bon, ouais. euh... oh, ok, je peux essayer. C'est pas piquant, hein Non. non? Si vous voulez, c'est à part piquant Non, non, non. Ah, ok. okay. Une fois Oui. Une fois, qu'est-ce que peux... vous avez à voir Vous mangez tout de suite Oui. Ah, je... Juste une question. Dites-moi. Vous faites que des salades Comment Que des salades de salade? non. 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 Non, non, on fait pas mal, heureusement à côté, ça l'a trouvé. Voilà pour vous, Vous voulez Ah, il y a pas un C'est oui. C'est pour ça que je vous demande vous manger. Ah, ok. Bon, oui. pour amener à... Il y a là-bas, il y a chez... couteau, tout. On balance ah. dedans. le il y a tout. Il y, a car, il y a tout euh, C'est C'est ah, Oui, c'est tout, tout, tout. C'est l'ancien ou on est au niveau Non, non, voilà. c'est la nouvelle. Tu sais combien ça 16. Bon, on va faire le retard, voilà. Il faut m'entraîner tout à l'heure. pour le de... voilà. Bonjour monsieur. Euh, c'est le qui m'envoie. Ah, c'est bien. bien. Euh, je vais prendre Manissa. Manissa avec plaisir. Merci. Vous voulez cliquer Euh, ça Merci madame, bon appétit. Merci. Mangez tout de suite, monsieur. Bonjour, monsieur. <laughs> ouais. Un peu quand même. Hein. Un peu quand même. Il y a du vent, bon, c'est c'est ça qui m'a dérange. Faut qu'il y ait plus de niveau.

c'est aubergine frite avec bœuf, c'est bœuf qui est mariné depuis 24 heures. C'est excellent. En fait je vais prendre ça. Je vais prendre le menu du jour. C'est aubergine frite dedans, c'est super bon. Manger tout de suite, c'est ça euh, Comment Manger tout de suite. C'est ouais. bon Bien fin euh, Bien fin, ouais.